Selamlar herkese. Sonunda yeni koleksiyon Faceguard'ın içeriği ve oyun içi görüntüleri belli olmuş oldu. Yeni haritamız Corrodia'nın da aynı zamanda oyun içi görüntüleri ve bir nevi şov maçı şeklinde içerikleri de gösterilmiş durumda. Şimdi ben bu video üzerine sizlere yeni koleksiyon, yeni savaş bileti de biraz ağırlık vereceğim ve sonraki video içerisinde yeni haritayı özel bir şekilde işleyeceğiz ve ilerleyen günlerde farklı içerikler de gelebilir bu üçüyle alakalı. Şimdi yeni koleksiyonumuzla alakalı bilgileri getirdim sizlere ve oyun içi görüntülerini birazdan paylaşacağım. Şimdi koleksiyonumuz ultra seviye bir koleksiyon ve bundan dolayı silahların teker teker fiyatı iki bin dört yüz yetmiş beş Valorant puanı. Koleksiyonun muhtemel fiyatı, yani bütün fiyatı ise dokuz bin dokuz yüz Valorant puanı. Sizlere on bin Valorant puanı civarında olacağını söylemiştim. Burada bunu doğrulayabiliriz aslında. Bıçakta beş bin üç yüz elli Valorant puanı olur gibi, bıçağı beğenmişsiniz aynı zamanda. Şimdi koleksiyon içerisinde bir tane Vandal, Outlaw, Bulldog, Ghost ve bir tane yeni animasyonlu bıçak olacak. Bıçağın farklı farklı animasyonları var bu arada. Ve renk paketlerimiz var. Renkler şu şekilde aslında mavi, siyah ve altın. Bu şekilde aslında özetleyebiliriz. dört tane renk paketi var. Bir tane default renk paketiyle birlikte geliyor. Şimdi özel bir Vandal detayı var. Bunu da aktarmam gerekiyor. Üçüncü seviye sonrasında oyunda üç farklı rastgele tutuşu açabiliyormuşuz. Yani bunun aynı zamanda farklı bir şekilde özel harekatta olduğunu da söyleyebilirim sizlere. Otomatik olarak silaha kendisi ekleniyor. Sanırım elinize aldığınız zaman, yani işte bir üç bir yaptığınız zaman ya da ölüp yeniden doğduğunuz zaman sonraki round içerisinde değişecek gibi bir izlenim aldım ama üç tane farklı tutuşu var bu koleksiyondaki Vandal'ın ve gördüğümüz zaman da aslında nasıl olduğunu anlayabiliyoruz. Ben bir tanesini beğenmedim ama tabii ki de diğerleri sizlerin beğenisine sunulmuş durumda. Şimdi yeni savaş biletini de göstereyim yeni koleksiyon dışarısında. Özellikle koleksiyonun içeriklerini ve seslerini duymak istiyorsanız bu arada bir sonraki paylaşacağım videoyu izlemeyi unutmayın. Sadece koleksiyon içerikleri olacak, uzun bir video olabilir yani. Yeni savaş biletinin içerikleri de belli olmuş oldu. Savaş bileti içerisindeki koleksiyonumuz da belli durumda. Şimdi kedilerin ağırlıkta olduğu bir koleksiyonumuz var. Phantom'ın, Bulldog'un, Marshal'ın ve Shorty'nin olduğu. Renk paketleri benim hoşuma gitti. Altın renk paketi favorim diyebilirim. Şimdi diğer bir koleksiyonumuza gelelim. Bu da savaş bileti içerisinde veriliyor. Atlas koleksiyonu, bu hikayeyle alakalı bu arada. Bu kadar çirkin görünmesinin nedenini pek anlayamadım ama hikayeyle alakalı olduğunu bilsek yeter burada. Diğer bir koleksiyonumuzda aslında yeni gelen savaş bileti içerisinde Judge var, Ares var, Şerif var ve Guardian var. Kartları da göstereyim. Bu kartlar yine Valorant'ın beşinci yılındaki anıları, yani beş yıl içerisindeki anılara özel yapılmış durumda. Aynı şu anki savaş biletinde olduğu gibi ben kartların hepsini bayağı beğendim. Claw kartı benim favorim olmuş durumda. Silah uğurluklarını da açayım. Silah uğurlukları da bu şekilde az. Aşağıda sanırım Deadlock'u avlamaya çalışan bir mutant ayı gibi bir şey vardı kendi sinematiği içerisinde. Onun benzeri ya da onun aynısı direkt olarak koyulmuş bir silah uğurluğu da var. Onu da beğenmiş durumdayım. Evet, bakalım şimdi bir tane de ünvanımız var. Bunlardan illaki birkaç tane daha ünvan eklenecektir buna ama şu an ortaya çıkan içerikler Bu şekildeydi. Evet, uzun bir video oldu. Şimdiden koleksiyonu beğendiniz mi? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Savaş biletini beğendiniz mi? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Çünkü sanırım Valorant'ın son zamanlarda yaptığı en büyük güncelleme desek burada e, abartmış olmayız. Yeni harita, savaş bileti, güzel bir koleksiyon. Bayağı animasyonlu bir koleksiyon, pahalı bir koleksiyon. Yeni bir tane daha ekstra koleksiyon, yine ekrana vereyim bunu unutmadan. Aktif harita havuzu, derecenizin sıfırlanması falan filan, bayağı büyük bir içerik geliyor. Çarşamba, Perşembe gibi. Evet, bu da videomuzun sonuydu. Eğer herhangi bir koleksiyon içeriğini alacaksınız ya da savaş biletini alacaksınız da Atagame'i ziyaret edebilirsiniz. İlk siparişinize özelde A T A yüz kodunu kullanarak belli başlı bir indirim kazanabilirsiniz. Ve her zaman olduğu gibi kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.